Hocam dönüşte elmas saçlar mı?
Başladı.
Evet.
Gelen
Evet.
Çekim yapacağız. Çıkmak istemiyorsanız buraya geçmeyin.
Hocam, bu etkinlikle ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Örgüyü herkese sevdirmek. Herkesin örgüyle tedavi olması. Ülkemizi genelde örgüyle iyileştireceğimizden eminim. Çünkü şu sıkıntılı zamanlarda Gazze'de, Filistin'de yapılan zulümleri dualarımızla, örgülerimizle tedavi etmeye çalışıyoruz.
Bugün metro istasyonundan arkadaşlarınızla trenlere binerek ondan sonra bir yolculuk gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve arkadaşlarınızla birlikte örgülerinize devam ediyorsunuz.
Evet, bir etkinlik yaptık.
Bunun gibi etkinliklere devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Talep olursa inşallah devam edeceğiz.
Halkımızı da bekliyor musunuz?
Bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Kurslarımıza bekliyoruz hanımları. Evde boş oturmasınlar. İşlerini alıp koşa koşa örgü kurslarına gelsinler.
İnşallah hocam.
Alzheimer ve demans olmamak için örgü örülmesini tavsiye ediyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Sizin de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi çok güzel. Evde oturmaktansa böyle etkinlikler yapmak hoşumuza gidiyor.
Bugün farklı bir ortamda örgü örüyorsunuz.
Evet, bugün gene çok güzel, evet.
<laughs> Metroda.
Evet, Sosyalleşiyoruz, çok güzel.
Sosyalleşiyoruz.